Evet arkadaşlar, Minecraft'ın yeni bölümüyle devam ediyoruz. Bugün sizlerle birlikte yine Göktuğ oyunda da birlikteyiz. Şimdi kanka ne yapacağız bu bölüm?
Ya ilk önce valla bilmiyorum <laughs> açıkçası.
<laughs> Bilmiyormuş. Arkadaşlar. Siz Eren'e bakmayınız. Hemen karşıya kaya geçelim. Canavarlar öldüğünde direkt şeylerini alırız. Özellikle şey öldür bak özellikle.
Adamlar full set düştü lan. Altın.
Bende de öyle olmuştu.
Altın full set.
Evet.
Diamond mıydı abi ya? Gideyim de bir zırhımı falan.
Siz bana hava mı atıyorsunuz? Lan! <coughs> Gelme, gelme. Heh, orada kal. Ne oldu?
Abin altın set. Şimdi abinin zırhını
Levelleri almışım ya. Şu örümcek gözü ne işe yarıyor kanka?
bilmiyorum. Ha boyaydı galiba ya.
Örümcek gözü var bende.
Abi şu ayrımları ısıtsın da.
Örümcek gözü var bende. Ayrımları pişiriyor çakal.
Ay.
Bizim zaten orada sadece şey var. <clears throat>
Abi sende tavuk falan var mı lan?
Birisi yanıyor.
Tavuk var mı sende?
Zırh olsaydı güzel olacak.
Getirsene. Yoktu.
Tavuk yok kanka.
Ne var?
İki tane et var. Çiğ.
Getirsene.
Neden?
Getir pişireceğim kanka. Canım hiç yok lan.
Canın hiç mi yok?
Hiç yok. Öyle hiç değil de.
Bir mi?
Öyle. Evet. İki.
İkiymiş. Hani birdi? Yalancı. <laughs>
Iron'dan bir kılıç yaparım. Neredesin lan?
Evinin oradayım. Bak dışarıya bak.
Gözükmüyorsun.
Mal kapıya bak kapıya.
Neredesin?
Bak kapının önündeyim. <laughs> Mal. Neyse kanka sen çık bir daha gir o zaman. <laughs> Hadi çık bir daha gir çabuk. Yerim bak bunları.
Zombi mi var lan?
He?
Bak bak şurada zombi var bak bak.
Nerede?
Çıkıp gireyim onu öldüreyim.
Mal orada zombi yok ki.
Var.
Bakayım bakayım hani.
Düzeldi. Oyun düzeldi. Benim suçum değil.
Al al. Attım.
Aldım.
Birini ye, birini bana ver.
Pişireceğim. Pişireceğim. Pişireyim veririm. Belki verir.
Döverim seni.
Oğlum canım full dolu lan ne? Ne yapacağım ben?
Ya hadi ya.
Ayrılımız da olmuş.
Benim A almam lazım. Ha, tamam almışız.
Patates.
İki tane örümcek gözü var bende.
Patates. Abin ayrından bir şeyler yapabilirim.
Lan. Ya yine onu alamamışım.
Ne yapayım lan ayrından?
Aa düştün ama nerede?
Ay şurada ayrından varsın. Ay.
Neyse ya, başka örümcek mi yok kardeşim. Bu arada benim açlık da yarıya geldi hemen hemen.
Ben artık koşabiliyor abin. Abin koşabiliyor.
Lan sanki ben koşamıyorum.
Koşamıyorsun lan tabi. Yoksa bana yalan mı söylüyorsun? Hmm, yalancı.
Lan inek buraya gel, döverim seni. Geberirsin böyle.
Kabuk.
Bende iki tane çiğ et var.
Abinin ayrından kırıyor lan.
Canım da olsun biraz. <coughs> Nerede? Heh, oradaymış. Tamamdır. Şunu da ye. Yarım açlığım yok. <laughs> Bala bakar mısın? Yarım açlığım yok.
Canım bir anda doldu lan.
Ya yürü git.
Harbi.
Oha. Harbi dolmuşlar. Dur geleyim vurayım da öğrenelim hadi.
Abi harbiden doldu lan canım.
Tamam vuracağım, ölmezsen öğreneceğiz işte.
Neresi?
Kanka burada şey var.
Nereye gittin lan?
Tüneldeyim.
Ne tüneli?
Ay tünel demişim ya, mağara. Da hiçbir şey yok.
Yani senin evin yanındaki. Evin yanındaki.
<laughs> Yok. Karşıya kadar.
Karşıdaki oğlum, karşıyaka değil lan.
<coughs>
Hasta mısın oğlum sen?
Evet. Geçmiş olsun bile demiyorsun. O kadar kötüsün.
Geçmiş. Kötüyüm ben.
Evet sen malsın. Canım full. Abinin canı full.
Bak bak. Abim buna tek atıyor bak bak.
<laughs> Geri zekalı atamadı da.
Gel buraya lan. Lan.
Bak.
Şimdi attım.
Böyle tek atılır. <clears throat> Bak.
Lan.
Bak böyle tek atılır.
<laughs> Gördük gördük.
Lan ne yapayım? Uzaklık şey değil ya. Bana ne oğlum? Bana ne lan?
Ben de uzaklık şey değil.
Sende çimen vardı. Al.
Şurada hep zombi oluyor mu? Ben gideyim oralara.
<clears throat> Enderman gördüm.
Altın zırhlı zombi.
İki tane tavuk eti var. Üç olacak şimdi. Üç. Enderman'e bulaşayım mı kanka?
Nerede?
Burada.
Kim?
Bak. Lan. Şundan.
Gördüm oğlum.
Lan Ender. Ender diyorum ben buna. Geber. Lan lan lan. Gebertecek. Vallahi gebertecek.
Neredesin?
Oh gebertiyor. Osuruyor mu? Ne yapıyor lan bu? Nereye kayboldu?
Sen eve doğru koş, eve koş.
Neden lan?
Gel eve işte canım.
Lan. Lan. Oğlum iki dakikada bir nerelere ışınlanıyorsun lan sen? Al işte yine gitmiş.
Ben sana demedim oğlum ışınlanacaksın diye.
Aha öldü Enderman. Enderman'ın içinden bir şey çıkıyor mu kanka?
Ha, oyun gitti. Oyundan attılar kanka beni ya.
Aa kim attı lan?
Hı hı.
Ben atmış olmayayım.
Aynen.
Lan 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 lan. Oh be. Örümcekle kapışıyor. Denizde örümcekle kapışıyor. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Oğlum hiçbir örümcekten ağ çıkmaz mı lan? Örümcek gözünü ben ne yapayım? Ay çiçeği var mı? Ay çiçeği demişim. Şey. Şuraya doğru gidelim. Kanka buğdaya şey var mı ihtiyacımız? Şeker kamışına. Şeker kamışına ihtiyacımız var mı? <coughs> He?
Bilmiyorum.
Şeker yaparız belki, dur. Keseyim.
Senin evindeyim iki dakika. Vay eşyalara bak. Almıyorum.
Döverim seni.
Bakıyorum oğlum. Sana söyledim oğlum bakıyorum. Benim evim daha güzel. Vah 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 vah. Vah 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 vah.
Eee yürü git.
Fakir evine gireceğiz.
Kanka.
Vah.
Ben yolu kaybettim.
Hmm. Artık ben evime. Ben iki tane ev yapayım ya da. Ya ben evimi genişleteyim. Yani evimi genişleteyim.
Kanka yolu kaybettim.
Neredesin ki?
Aa, bir tane ay çiçeği gördüm. Tamam buldum ya. Aynen buldum. <coughs> Şu yoldan gideyim. Güneş batıyor kanka.
Bir şey diyeyim mi? Bizim ev öyle bir yerde değil kanka.
Kanka buradan gidiliyor. Ben iyi, çok iyi biliyorum. Şurada. Aynen buralarda.
Full zırhlı zombi.
Daha demin ben buraya geldim çünkü. Buradaki mağaraya girmiştim ben. Şu mağaraya.
Ben sana bakacağım da oğlum zombi geliyor lan. Ben en, en iyisi eve gideyim.
Oha! Ha, altın zırhlı zombi sandım lan seni.
Zombi geliyor. Gördün mü?
Gördüm.
Neredesin? Gel eve gir oğlum, zombiler geldi. Gir gir. Çok gir eve.
Şu tavukları öldüreyim öyle.
Başlatma tavuğuna, gel hadi. Gir eve.
Evimi buldu. <laughs> Evim gibisi yok. Bunu bugün anladım. <coughs> Senin evinin oradayım. Hani lan zombi çakal.
Neredesin?
Benim eve geldim.
Ben seni göremiyorum.
Benim evin oraya gel görürsün.
Evin içinde de yoksun. Bak.
Oh. Ah. Chest'e bak chest'e.
Görüyorum artık seni.
Döverim seni.
Abim full altın zırh oğlum. Zırh.
Zırh değil o, zırh zırh. Kanka şeker yapabiliyorum.
Abim
Paper neydi lan paper? Kağıt. Bana meal. Rose red.
ben şu bütün her şeyi alayım bakayım neler yapabiliyorum.
Hadi kanka yat.
Evet.
Evet arkadaşlar, kısa bir aradan sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz. Sakın ekran başından ayrılmayın diyorum sizlere. Çünkü bu heyecanı kaçırırsınız. Ve hatta ee, bugünlük videomuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar. Ee, bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.